Octoplus yazılımı servis sekmesi. Öncelikle bir servis fişi oluşturmak istiyorsanız yeni servis fiş alanından ilgili carinizi seçtikten sonra servise gelen ürünlerinizi stok ekle diyerek ekleme işlemini yapabilir. Eğer bu üründe bir işçilik uygulanacaksa işçilik bul alanından kaydetmiş olduğunuz işçilik tanımlarını seçebilir. Veya farklı bir ürün eklenecekse yeni satıra stok ekle diyebilir. Eğer bir paket ekleme işlemi yapacaksak paket bul butonunu kullanabilir. Veya yanlış eklenen ürünü sileceksek fiş hareketini sil diyerek işlem yapabiliriz. Eklemiş olduğumuz stoğun kartını açmak için stok kartını aç diyebilir. Veya stokla ilgili fiyatlara, alış ve satış fiyatları veya istatistiklerini bu alanda kısa bir şekilde ulaşabiliriz. Yukarıda bulunan fiş bilgileri alanından varsa özel kodu, özel kodunu yazabilir. Eğer bir e, fiş bilgilerini e, gruplandırma işlemi yapacaksak ilgili alandan grup kaydını yapıp buradan seçimini yapabilir. Eğer bir e, yapılan fişle ilgili, servisle ilgili bir teslim tarihi belirtecekseniz teslim tarihini ve saatini bu alandan belirtebilir. Ürün bilgileri alanından e, genel bilgiler sekmesinden ürünün adını, varsa markası veya model seçimini yapabiliriz. Ek parçalar, üretim tarihi gibi bilgileri bu alandan doldurabiliriz. Ek bilgiler sekmesinden de farklı belirtmek istediğimiz bilgiler varsa bu alana yazabiliyoruz. Eğer genel bilgiler sekmesinde sürekli servise gelen bir ürün var ise belli bir carilerin sürekli servise getirdiği ürünleri cari kartı servis bilgileri alanından kaydedebilir. Bu cariyi servis fişine eklediğimizde ilgili stokların bu alana otomatik eklenmesini sağlayabiliriz. Notlar alanından varsa müşterinin bildirdiği arıza ya da tespit edilen bir arıza varsa buradan seçebilir. Veya daha öncesinde kaydetmiş olduğumuz bir servis arıza kayıtları varsa belli olanlar bu alandan da servis arıza kaydını otomatik seçebiliriz. Ek bilgiler alanından ürünü getiren kişi veya götüren kişiyi yazabilir. Fiş durumu işleme girdi veya teslim edildi, iptal edildi veya ödeme bekliyor gibi fiş durumlarını değiştirebilir. Dilersek de bu alandan kendimiz özel fiş durum kaydı yapabiliriz. Personel bilgileri alanından bu e, işlemi teslim alan personeli İşi yapan personel, yani prim alınacak olan personel kimse ilgili personelin seçimini yapabiliriz. Daha sonrasında teslim eden bir personel varsa ilgili alandan teslim eden personeli de seçebiliriz. Yine fiyat değiştirme alanından eğer bu servisle ilgili bir fiyat artırma ya da bir fiyat düşürme işlemi yapılacaksa belli bir oran belirtip işlemi uygula diyerek fiyatta düşürme işlemi yapabiliriz. Servis fişimizi kaydettikten sonra dilersek sağ üst köşeden ilgili carinin kartını açabilir, stok kartını açabilir, eski fişleri görüntüleyebilir, dilersek de ilgili servis fişini yazdırma işlemi yapabiliriz. Daha sonrasında eğer bu servis fişini muhasebelendirmek istiyorsak muhasebelendirme veya irsaliyelendirme işlemi yapabiliriz. Eski servis fişleri alanından yapılan tüm servis fişlerinin listesini alabilir. Buradan filtreleme kriterlerine göre filtreleyebilir. Dilersek ilgili servis fişini açıp toplu muhasebelendirme veya irsaliyelendirme işlemi yapabiliriz. Servis personel kayıt alanından servis fişi içerisinde personel seçimini bu alandaki eklediğimiz personellerden seçebiliriz. Eğer işçilik eklemek istiyorsak bu alandan servis işçilik kaydını yapabilir. Otomatik arıza kaydını da bu alandan e, ekleyip servis fişi içerisinde seçebiliriz. Yine aynı şekilde fiş durum kaydını da bu alandan ekleyip kendimize özel fiş durumlarını belirtebiliriz. Servis ürün kaydı alanından ilgili ürün bilgilerini yazabilir. Marka veya model kaydı yapmak istiyorsak ilgili alandan marka ve model bilgilerini de yazabiliriz. Raporlar sekmesi altında servis fiş dökümü alanından yine aynı şekilde servis fiş raporlarını alabilir. Buradan filtreleme kriterleri uygulayabilir. Dilersek fiş durumuna ya da işi yapan personellere göre filtrelemeler uygulayabiliriz. Yine aynı şekilde servis fişini açabilir. Toplu bir şekilde muhasebelendirme, irsaliyelendirme veya yazdırma işlemi yapabiliriz. Servis fiş detayları alanından da yine aynı şekilde servis fişlerimizi görüntüleyebiliyoruz. Yine buradan filtreleme kriterlerine göre de filtrelemeler uygulayabiliriz.